Melike botlarına yüz lira ödeyerek alışverişine devam ediyor. Biz de çanta seçimine geçen Aleyna'nın yanına geliyoruz hızlıca. Çantanın fiyatını öğrenelim mi?
Fiyatı yüz elli T L ama ben kemer alacağım için ve bütçem az kaldığı için rica edeceğim ve elli T L'ye bugün bu çantayı almak isteyeceğim. Olur mu?
Olur.
elli T L'ye alıyorum dış ses.
Hayırlı olsun o halde Aleyna. Aksesuarına karar verdin mi Hülya?
Hemen küpümü alıyorum, çok az sürem kaldı. Ya şunu ya şunu, hemen şurada giderken kararımı vereceğim. Hadi yürü.
Hülya seçtiği küpeler için otuz lira ödeyerek alışverişine devam ediyor. Siyah bot mu alıyorsun Yağmur?
Sana bir itirafta bulunacağım. Ben aldığım tulumu lacivert zannediyordum. Ve bu yüzden lacivert bot arayıp duruyordum. Zaten gözlerim bozuktu. Meğerse benim tulum siyah beyazmış. Ben de siyah bir asker botu giydim. Bunu çok beğendim. Direkt bunu alacağım.
Kasaya gitmeden önce sana bir sorum olacak. Dün Eda podyumdayken Su ve sen sürekli gülüşüyordunuz.
Ay Eda küpelerini ne olur çıkar.
Bunun sebebini öğrenebilir miyiz?
İnan neler konuştuğumuzu hatırlamıyorum ama Eda'nın kafasını gördüğümde <laughs> kafamda şu canlandı. Sanki kocaman bir lollipopu kafaya
Hala gülüyorum Eda'nın o saçı.
<laughs> oturttu. Oturtmuşsun gibiydim. Uzun zamandır bu podyumda bu kadar içten gülmedim. Gerçekten gözümden yaşlar geldi, artık kendimi tuttum.
Ama çok komik bir saçtı. Nasıl o saçla bu podyuma çıkabildi? Hala şok içerisindeyim. Hala aklıma geldikçe gülüyorum gerçekten.
Tabii ki kendi tercih yapabilirim. Ama benim asla, asla benim kullanacağım bir saç değildi. Çok güldüm gerçekten. Böyle güzel komik geçen bir gün oldu.
Ayakkabılarına karar verdin mi peki?
Karar... Kararımı verdim dış ses. Şimdi ayakkabımı alıp kasaya geçeceğiz. Allah seni güldürsün. Vallahi ben çok güldüm bugün.
Buradan neler alıyorsun Yağmur?
Dış ses bağcık aldım.
Saçlarını mı bağlayacaksın yoksa?
Hayır, tulumumun beline bağlayacağım. Siyah aldım özellikle. Ayakkabıcı abimiz sağ olsun bana yardımcı oldu. Bunları hemen çantama atıyorum. Teşekkür ederim. Hemen fişimi de alayım. Görüyor musun bak, bu abimiz hep böyle. Teşekkür ederim. O zaman başka bir mağazada görüşürüz.
Aksesuar olarak neler seçtin Eda?
İki tane küpe seçtim. Biri otuz T L, biri on beş T L. Gönlüm bundan yana, indirim alırsam bunu alacağım. İndirim alamazsam da on beş liralığımı alacağım. Garantici bir kızım. Kasaya gidelim mi?
Biz seni kasada bekliyoruz o halde. Eda seçtiği aksesuar için yirmi lira ödeyerek alışverişini tamamlıyor.
Alışverişim bitti. Kombinime çok eminim. Çok da beğendim. Tadilat yapabilirim. Belki terziye gidip ufak bir şeyleri değiştirebilirim bir sesçi.
Toplanma noktasında görüşürüz o halde. Bakalım Özlem çantasına karar vermiş mi?
Pek zamanım kalmadı.
Tamam, hemen halledelim.
Ben bu ürünü istiyorum. Bir de fiyat.
Fiyatı yüz doksan.
Sen bunu bana bence yüz liraya bırakırsın diye düşünüyorum.
yüz liraya. Tamam. yüz liraya bırakırız.
Şimdi nereye gidiyorsun Özlem?
Ee, buradan şimdi takıcıya gideceğim. Hemen ödemeyi yapıyorum ve sizden bir fiş rica edeceğim. Konuşamadım.
Acele etsen iyi olur. Süren bitmek üzere. Ayakkabılarına karar verdin mi Aleyna?
Hemen böyle kısa bir çizme giydim. Böyle paçalarımı içine sokup bir şekil şukul yapmak istiyorum. Güzel bir çizme sevdim. Bunu alacağım.
Fiyatını da söyler misin?
Bunun fiyatı iki yüz T L'ymiş dış ses. Tabii ki indirim savaşları devam ediyor.
Kasaya gidelim o halde.
Bay bay.
Aleyna seçtiği ayakkabılar için doya doya modaya özel indirim alarak yüz elli lira ödeme yapıyor. Biz de bu arada Su'nun yanına geliyoruz. Bu kumaşla ne yapmayı planlıyorsun Su?
Evdeki terziye gireceğim. Paçalarıma, kollarıma, boğazlı bir şeyler düşünüyorum. Şimdi kumaşımızı alıp çıkmamız gerekiyor hemen çünkü vaktimiz çok az. Ne kadar abi? Ben iki metre kumaş istiyorum senden. Harika. Tamamdır dış ses. Kasada görüşürüz o zaman. Hadi bay.
Su seçtiği kumaş için iki yüz yetmiş lira ödeyerek ayakkabıcıya doğru yola çıkıyor. Nasıl bir çanta seçtin Yağmur?
Spor bir kombinim var, spor bir tulumum var. Asker botları aldım. O yüzden böyle minik, tatlı, içine sadece kartımı, cüzdanımı ve şarj aletimi koyabileceğim bir çanta aldım.
Fiyatını da öğrenelim mi?
Sana yüz seksene yap.
Teşekkür ederim. Hemen alıyorum.
Eksik parçan kaldı mı?
Şimdi takı eksim var sadece. Hemen gidip takımızı alalım. Görüşürüz.
Aksesuar olarak neler seçtin Melike?
Dış sesçim iki tane yüzük seçtim. Bir tane kolye alacağım. Ben krobunu da hallettim bu arada. <laughs> Evet, çok yavaşsın.
Biz seni kasada bekliyoruz o halde.
Kolyeye de kararımı veriyorum. Seninle kasada görüşüyoruz. Bay bay.
Melike seçtiği aksesuar için doksan lira ödeyerek alışverişini tamamlıyor.
Her şeyim tamam, hiçbir problem yok. Sadece tulumum biraz bol geldi. Evimizde onu daraltacağım. Onun dışında her şeyim tamam. Hadi kızlarla toplanma alanına geçebiliriz artık.
Özlem de aksesuarına karar vererek soluğu kasada alıyor.
Ne kadar tutuyor? O kadar bütçem çıkmıyor. Bence bir şeyler yaparsınız.
yetmiş lira sana elliye veriyorum.
yetmiş liram var zaten.
Ben bunu sana elliye veririm.
Olmaz, o da lazım. Onu ver o zaman, buradan al.
Sonunda alışverişini bitirdin sanırım.
Son dakika, evet, kalbim şu anda çıkacak dış ses.
Şimdi nereye gidiyoruz peki?
Şimdi toplanma alanına gidiyoruz dış ses. Orada görüşürüz.
Aradığın çantayı buldun mu Su?
Aradığım çantayı buldum dış ses. Şöyle bir çanta alacağım kendime.
Aksesuarını da aldın sanırım.
Evet, takılarımı da seçtim çünkü.
Sen takılarını seçerken Özlem senin hakkında neler söyledi biliyor musun?
Dün bence fazla sinirlendi ve ben suyun kırmızı çizgisini ve bam telini yakaladım. Ona fazla baktığın zaman rahatsız oluyor ve çıkıyor. Ben de ona gözlerimi bu şekilde açıp baktım ve o bundan çok rahatsız oldu.
Evet, bakışlarıyla rahatsız oluyorum. Çünkü ben onun seviyesine düşmemek için kendi bakışlarımı kaçırıyorum.
Bundan sonra bir kere daha aynı şeyi yaparsa bakmaktan daha kötü şeyler olacak. Ama tabii ki de bu bir kaba kuvvet değil. Ona söyleyeceğim birkaç söz var. Bunları hak ettiği zaman söyleyeceğim.
İstediği kadar konuşsun, buraya doğru konuşacak. Bu şekilde dinleyeceğim onu.
Özlem'i kendine rakip olarak görmüyorsun anladığım kadarıyla.
Benimle tabii ki moda konusu dahil hiçbir konuda yarışamazdı ses. Çünkü o kız Bir hiç.
Su ve Yağmur benim üzerime çok oynuyorlar ama hiçbir şey sandığı gibi olmayacak ve elleri bomboş kalacak.
Kararını verdiysen kasada görüşelim mi?
Evet, görüşelim.
Su kasaya giderken Yağmur'a rastlıyoruz biz de.
Şöyle bir halka küpe aldım kendime ve tulumumda beyaz detay olduğu için saçıma bu tokayı takmayı düşünüyorum. Bu arada şu anda kulak misafiri oluyorum. Suyun bütçesi yetmiyor. Ben hemen işe el atıyorum. Sen de oraya gel. Bir dakika, bir dakika ben geldim.
Hayrola Yağmur?
Ben bugün bütçemden para arttırdım. Tabii ki önce şunları ödeyeceğim ve kalan parayla suyun eksiklerini ödeyeceğim.
Ya. Ya. Yağmur'un bana destek olmasına tabii ki şaşırdım. O an orada olması da büyük şans. Bunlar bize bir işaret diye düşünüyorum ben.
Ne kadar lazım sana Su?
yüz on T L falan ihtiyacım var.
Artık yok. O zaman bitti.
Evet. Alışverişimiz
Su ve Yağmur tek olarak güçsüz oldukları için birleşerek bunu şova döküyorlar ki gövde gösterisi yapmaya çalışıyorlar. Şunu unutmayın, bir şeyi ne kadar çok bir insanın gözüne sokmak istiyorsanız o kadar o şey gerçek değildir, inandırmaya ihtiyaç duyduğunuz içindir. Kesinlikle dostluklarının samimi olduğunu bu yüzden düşünmüyorum.
O halde şimdi nereye gidiyoruz?
Toplanma alanına!
Kadıköy'deki iki saatlik alışveriş süremiz sona ererken kızlarımızla toplanma noktasında bir araya geliyoruz. Hoş geldiniz hanımlar.
Hoş bulduk.
Nasıl geçti alışverişiniz?
Süper.
Çok güzel. İyi.
Eksik parçası olan var mı?
Hayır.
Bütçesi yetmeyen var mı peki?
O ne demek?
Yağmur Su'nun aksesuarlarını alabilmesi için yüz on liralık bütçe desteğinde bulundu hanımlar.
Biz bu hikayeyi daha önce okuduk, gördük, yaşadık.
Aynısını söylüyorum.
Sonunu da gördük.
Yaşandı ve bitti saygısızca. Bu daha yenisi.
Umarım sizin de yaşanıp bitmez saygısızca.
İnşallah bitmeyecek.
Ama benim kaybolmuştu param. Yani bütçe desteği almadım. Param kuş olup uçmuştu.
Fark etmez ki.
Bakalım jürimiz bu duruma ne tepki gösterecek? Doya doya moda stüdyolarına doğru yola çıkma zamanı.